Bir önceki bölümde Amerika'da sizlere tuhaf gelen bazı yasalardan bahsetmiştim. Çok sevildiği için ikinci bölümünü çekmeye karar verdim. Hazırsanız başlayalım. Olur da bir gün Louisiana'ya giderseniz sakın kimseye iyilik yapmayın. Birisine sürpriz bir pizza göndermeye kalkarsanız tam 500 dolar cezaya çarptırılırsınız. İyilik yap denize at, balık bilmese halık bilir sözü burada çok bilinmiyor sanırım. Chesapeake City, Virginia'da Halloween yani Cadılar Bayramı'nda bayramın simgesi olan şeker mi şaka mı sorusunu sormak ve şeker toplamak 14 yaşından büyüklere yasaklandı. Alaska'da köpeğiniz ballıyken frene basamazsınız. Denver, Colorado'da pazar günleri siyah araba kullanmak yasaktır. Kullanırsanız arabanıza el konur. Los Angeles'ta komşunuzun izni olmadan aracını yıkayamazsınız. Ohio, Youngstown'da olur da yolda benzininiz biterse 2 ceza puanı ve 200 dolar cezaya çarptırılırsınız. O yüzden herkes yanında yedek benzin taşımaktadır. Hadi görüşürüz. Bana gelen mesajlara baktığımda birçoğunuzun Amerika Birleşik Devletleri'nde yaşama gibi bir hayali var. Ama bunun için vize şart. Amerika için vize görüşmesine gittiğinizde evet, neden Amerika'ya gitmek istiyorsunuz? Ne kadar kalmayı planlıyorsunuz? Ne iş yapıyorsunuz? Gelirleriniz ne kadar? Amerika'da çalışma planınız var mı? Uçak biletlerinizi veya otelinizi rezerve ettiniz mi? Veya Amerika'da arkadaşınız var mı gibi sorular soracaklar. Ama bu sorulara verdiğiniz cevaplardan çok vücut dilinize odaklanacaklar. Stres ve ısı dedektörüyle sizi ölçecekler. Unutmayın, karşınızda sizinle konuşan kişi uzman bir vücut dili analizcisi. Size 3 şey öneriyorum. Bankanızda en az 6 ay önceden tatilinizi idame edecek kadar para yatırılmış olmasını, otelinizi ve uçak biletinizi rezerve yaptırmanızı, bir de görüşmede inanılmaz rahat olmanızı. Hadi Amerika Birleşik Devletleri'nde görüşürüz. Amerika Birleşik Devletleri eyalet sistemiyle yönetiliyor. Bu 50 eyaletin kendilerine ait yasaları mevcut. Tabi ana yasaların dışında sizlere tuhaf gelecek bazı eyalet yasalarından bahsedeceğim. Mesela Georgia eyaletinde kızarmış tavuğu çatalla yemek yasa dışıdır. 1000 dolara kadar cezai yaptırımı vardır. Olur da Wisconsin'a giderseniz birine kar topu sakın atmayın. Çünkü bir anda kendinizi adam öldürmeye teşebbüs suçundan hakim karşısında bulabilirsiniz. Bununla birlikte Virginia eyaletinde şu aşağıda gördüğünüz U harfi eksik, 4 harfli küfür ağzınızdan çıktığında yakalanırsanız 4. sınıf kabahatle suçlanabilir ve 250 dolar para cezasına çarptırılabilirsiniz. Ve son olarak eğer Alaska'ya giderseniz sakın bir bara alkollü gitmeyin. Çünkü cezası tam 500 dolar. Görüşürüz. Eğer Amerika'da yolda giderken 20 dolar bulursanız bunu alıp cebinize atmanızda hiçbir sakınca yoktur. Tabi ahiretinizi düşünmüyorsanız. Eğer bu rakam 20 dolardan fazla ise kişisel mülkiyet hukukunun 252. maddesine göre bulduğunuz parayı bir polis memuruna teslim etmek zorundasınız. Bulduğunuz paranın sahibi eğer bulunursa rakamın %20'sini size hediye olarak vermek zorundadır. Peki sahibi bulunamazsa bunun için de bir bekleme süresi var. Bulduğunuz rakam 100 dolardan az ise 3 ay, 100 dolarla 500 dolar arası 6 ay, 500 dolarla 5000 dolar arası 1 yıl, 5000 dolar ve fazlası için de 3 yıl. Bu süre zarfı içinde halen bulunamadıysa para size teslim edilir. Tabi bu rakam 600 doların üzerindeyse yıl sonu vergi beyanında bunu göstermek mecburiyetindesiniz.
Demek ayrılık vakti geldi evladım.
Baba, ayrılık vakti geldi. Yolcu yolunda gerek.
Bak evladım, Amerika'nın taşı, toprağı altın. Ona göre git, ona göre çalış.
Tabii baba. Ver elini öpeyim baba.
Yok yok, el öpenlerin çok olsun evladım.
Hoşça kal baba.
Su gibi git, su gibi geri dön inşallah.
Ama baba ya, böyle de yol edilmez ki. A, para.
Amerika'nın taşı, toprağı altın.
Yok, o kadar da değil. İlk günden işe başlanmaz.
Demek ayrılık vakti geldi evladım.
Baba ayrılık vakti geldi. Yolcu yolunda gerek.
Bak evladım, Amerika'nın taşı, toprağı altın. Ona göre git, ona göre çalış.
Tabii baba. Ver elini öpeyim baba.
Yok yok, el öpenlerin çok olsun evladım.
Hoşça kal baba.
Su gibi git, su gibi geri dön inşallah.
Ama baba ya, böyle de yol edilmez ki. A, para.
Amerika'nın taşı, toprağı altın.
Yok, o kadar da değil. İlk günden işe başlanmaz. Türk lirasının dolar karşısında kaybettiği değere bakarsak bugün dolar kazanmanın ne kadar önemli olduğunu anlayabilirsiniz. Şimdi sizlere hiç zorlanmadan dolar kazanmanız için önerilerde bulunacağım. Hem de şu reklama tıkla, şu videoyu izle gibi internet dolandırıcıların eline düşmeden. Neler mi? Fiverr, Guru, TapTal, Upwork, GoLance, Upstock. Bu sayfalarda grafik tasarımcısı veya yazılımcı olmanıza gerek yok. Yetenek ve becerilerinizi kullanarak bu sayfalar üzerinden para kazanmanız çok kolay. Mesela nasıl mı? Dans ederek, mesela resim çekerek, şarkı söyleyerek, müzik yaparak, hatta Türkçe makale yazarak bile kazanabilirsiniz. Çil çil dolarları güle güle harcayın. iPhone Pro Max 13'ünüz var ve evde canınız çok sıkıldı. Bu hafta sonu yapacak bir şey bulamadınız. Dediniz ki bu iPhone Pro Max'i internetten satalım. 36.999 TL yapar ve bugünün kuruyla 1991 dolar 97 sent. Bakalım bu parayla Amerika'da ne yapabiliyorsunuz? Öncelikle bir uçak biletine ihtiyacınız var. Amerika'ya gelmek için 511 dolar yapar. Madem Amerika'ya geldik 3 günde kalalım. 3 günlük otel ücreti 164 dolar 17 sent. Amerika'ya geldik gezmeyelim mi? 3 günde araç kiralayalım 156 dolar. Bir alt modelini satmıştık. Şimdi Amerika'ya gelmişken bir üst modelini almayalım mı? iPhone 14 Pro Max 1099 dolar. 60 dolarımız kaldı. Bir depo benzinde yaklaşık 60 dolar tutar. Ah ya, 3 günlük ne yiyecektik onu unuttuk. Ona para kalmadı maalesef. O zaman o da benden olsun. Amerika'ya gelince onu da ben ısmarlayacağım. Hadi görüşürüz. Böyle bir meyve var arkadaşlar. Adı honey melon, yani Türkçesi bal kavunu. Kavun demeye bin şahit lazım. Dikenleri var kaktüs gibi, can acıtıyor. Çok tehlikeli. Şimdi tadına bakacağım.
6 dolar verdim. Fiyatı pahalı, tadı da geçmiş salatalık gibi.
Baba, bu ne biçim bir yemek ya?
Neyi var oğlum?
Baba, bu yemeği nasıl yaptın? Neylerle yaptın ya?
Neyi var oğlum yemeğin?
Dünyadaki yediğim en güzel yemek buydu. Baba, nereye gidiyoruz?
Kur'an kursuna gidiyoruz.
Baba, ben Kur'an kursu girmek istemiyorum. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Geçtiğimiz hafta yaklaşık 12 kilometre koşu mesafesiyle sahada basmadık yer bırakmayan Gedson Fernandes'in sözleşmesinde bulunan gizli maddeye göre Gedson böyle oynamaya devam ederse Galatasaray'a transfer olacakmış.